Why didn't I know from the very start? Oh, you.
Evet sevgili dostlar, herkese yepyeni bir bölümle daha merhaba diyoruz. Ee, J R'mizle birlikte videomuzu açıyoruz. Ben buradan pot almamış mıyım? Şunu alalım üzerimize. Gayet güzel gördüm partiyi. üç mage'imiz var. Bir de warrior'umuz var mı? Bir de warrior'umuz var. Yettiği kadar, yapacak bir şey yok. Haydi bakalım. Başlayalım. J R, e, Deva'ya geldiğimizde tekrardan ben sizlere açıp göstereceğim kardeşlerim. Yani kaydı açıp göstereceğim. Yanlış anlamayın hemen. Lan içiniz nefes at sizin ya. Prestimizin bir tanesi D C olduğu için böyle bir sıfır geleli bekliyoruz yani. Yapacak bir şey yok. K S deneyeceğiz. Elimizden geldiğince bir ayar çekmeye çalışacağız bakalım. Sonlara doğru ben yine açıp size göstereceğim. Hakkımız hayırlısı olsun diyelim şimdilik. Dostlar maalesef bugünkü J R'mizi kaybettik. üç tane rengarenk gem aldık bugün. Bunları hemen bankamıza koyuyoruz. Günlük quest'imi yapacağım. Günlük quest'ten sonra da direkt gideceğiz. Bu sefer farklı bir slotta yine farm serimize devam edeceğiz. Yan karaktere geçeceğim. Şu görevimi yapayım. Sonrasında zaten e, yapacağımız farmla ilgili ben size geniş kapsamlı bir e, bilgilendirme yapacağım dostlarım. Takipte kalın, izlemeye devam edin. Keyifli seyirler. Hemen görüşürüz biraz sonra. Vallahi yeterince level düştüğümüze göre yüzde seksen kafi olur diye düşünüyorum. Vallahi zor zor kasanlar var. Bir de var ya level atlamamak için level düşenler var dostum. Bu dünya böyle işte. Hiç kimse hiçbir şeyden memnun olmuyor. Şimdi geçeceğiz. üç tane Draki hakkımız var. Draki haklarımızı yapacağız. Bugün bir supply box alacak gibi hissediyorum kendim açıkçası. Umarım içimden geldiği gibi bir şey olur. Ve bir supply box daha alıp bankamıza koyarız dostlar. üç Draki bittikten sonra tekrardan kayda girip ne çıktı ne çıkmadı hepsini sizlerle paylaşacağım. Ve sonrasında direkt farmımıza yavaş yavaş geçeceğiz dostlarım. Hadi bakalım, sizlere keyifli seyirler. Bana da bol şans diyorum. Harika droplar aldık. Böyle Draki olduktan sonra her gün giresim geliyor. Şöyle <laughs> göstereyim size. İki tane shell, iki tane çok nadide bulunan warrior shell, shell de değil, chitin. Biri dex basılı, biri M P basılı. Neyse, bugün şansımız çok fazlaymış. Başka günlerde inşallah böyle olmaz. Birazcık az şans bizim işimize gelir daha doğrusu. Ben şu üzerimi başımı hazırlayayım. Tam o ara Dostum attı. on sekizden borcumuz vardı. Tam on sekizden old takılardan satıp paramızı tamamladık. Hemen borcumuzu kapatalım. Alacak verecek işi kalmasın. Hadi direkt farm'a geçiyoruz. Acaba nereye farmlayacağız bu bölümde? Hadi geçip görelim. Evet sevgili dostlarım. Yine bir önceki videoda olduğu gibi Ronarkland Baze'deyiz. Baze'ye geldik. elli beş level karakterime girdim. elli dokuzdan düşürdüm bu karakter. Bilginiz olsun. Şöyle Wolf'le beraber bin yüz yirmi dört A P'miz, beş yüz elli dokuzda defansımız var. İtemleri hemen göstereyim. Bir tane Old M, artı altı normal, üç B D N, iki Judy, bir roll normal, altı Chitin Ball, iki tane Ironix. Şunlar da görev, bunlar da görev zaten. Bir tane de artı yedi e, F P'miz var. Dandik dundik itemler yani. Şimdi ne yapacağız? Normalde Ardream'da gayet güzel getirisi olan slotlardan birine geldik. Bu slotu biliyorsunuz zaten. HAUNGA, bu Space, zaten bir sürü e, drop'u olan bir slot. Ama Ardream'da biliyorsunuz bayağı bir darlamadan kimse böyle rahat rahat kasarak item kovalayamıyor. Bazı biraz daha rahat, özellikle eski serverlarda. Çok fazla gelen giden olmaz. Rahat rahat farmını atarsın eğer seni burası kurtarıyorsa. Haunga'yı ben biraz denedim. Ee, şey coin getirisi falan gayet iyi. Ee, bir de videolardan falan da baktım bu çeken arkadaşlardan. Aha Bishop. Öldüm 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 öldüm. <laughs> Hemen şunu gidip kesmem lazım. Boş musun be? Neyse beyler bayanlar, slotumuza yeniden geldik. Ee, burada yaklaşık iki saat kadar HAUNGA keseceğiz. Sadece bir az önce Ardream'a gittim geldim. Hani respawn süreleri biraz uzun gibi geldi bana. Aynı mı değil mi pek bilmiyorum ama bakacağız bakalım bir. En azından kafamız rahat bir şekilde farmımızı atacağız burada. iki, iki buçuk, bir dokuz yüz civarında bir coin getirisi var buranın. Ekstra işte az önce gördüğünüz gibi e, bolda olduğunuz için bol boss'la denk gelebiliyor. Ondan da zaten adam akıllı bir şey attığı yok zaten biliyorsunuz. Atsa da bu serverlarda pek fazla para etmiyor. Şöyle en azından şu güzelliği var. Pot, şey, cam potu masrafınız çok fazla olmaz. Burada oturursunuz. Cam biraz böyle bir toparlanır. Sonrasında kesmeye devam edersiniz. Ee, iki saat kadar buradayız. Şu anda saat sıfır sıfır kırk beşten farz edelim hadi biz burayı. kırk beş, sıfır bir kırk beşte ilk değerlendirmemizi yapacağız. Umarım bu space ve türevi e, dropları almış oluruz. Hemen geçiyoruz şimdi. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Hatta şuradan da e, ben ayırmıştım. Basalım bir tane. otuz dakika süremiz var biliyorsunuz. Bu bittiği zaman tekrardan açarız. Değerlendirmemizi ona göre yapmaya devam ederiz.
Mm. I found a picture we took many years ago, when I said to you we would never grow old. Messages I've saved that I never send, 'cause I don't know you, but I used to back then. I remember that I was drunk out my mind when we kissed for the first time. In the back of your car we passed out counting stars. Promised all these years we'd pack our things and disappear. I never thought I would see you here after all this time.
Found yourself a way out of this small town. Got a place at school, you didn't hang around. Every day you're far away, these streets don't feel the same. Everywhere is painted with your name.
I remember that I was drunk out my mind when we kissed for the first time. In the back of your car we passed out counting stars. Promised all these years we'd pack our things and disappear. I never thought I would see you here after all this time.
I remember that I was drunk out my mind when we kissed for the first time. In the back of your car we passed out counting stars.
Promised all these years we'd pack our things and disappear. I never thought I would see you here.
Try to replace you with somebody out there.
If I didn't chase you, would you even care?
And if I lost my mind, would you come around? I will keep you safe and sound after all this time.
Sevgili dostlar, ilk yarım saatimizi bitirdik. Gördüğünüz gibi herhangi bir drop yok. dört yüz K'ya yakın bir nakitimiz var. Onun dışında hiçbir şey atmıyor. Bir saatimizi tamamlayacağız. Şunu hemen basalım hatta.
Bir saat tamamlayacağız. Eğer ekstra yine aynı şekilde devam ederse geri kalan bir saatimizi de Ardriam'dakinde harcarız. Bir de orayı da denemiş oluruz. Hani burayla arasında fark var mı yok mu bilmiyorum. Ya da bu char level düşürdüğüm için mi böyle, onu da anlayamadım. Normalde şimdiye kadar atması lazım. En kötü bir bes atması lazım. Ne Monster Stone ne bes ne normal bir şey bile yok yani. Zımbırtı bile atmıyor. Çöp. Hiçbir şey atmıyor. Pek bir anlam veremedim. <clears throat> Buradan geçip e, ikinci, birinci saatin bitiminde Ardriam'a geçeceğiz. Eğer aynı şekilde devam ed... Ah, tohum attım. Tohum attım. Aynı şekilde devam ederse iki, birinci saat, yani ikinci yarım saatte e, oradan Ardriam'a geçeceğiz. Ardriam'daki deneyeceğiz. Bir bakalım neler olacak, neler bitecek. Hep birlikte göreceğiz dostlar. Sizlere keyifli seyirler. Umarım ikinci yarım saatte e, bunun gibi gitmez de en azından hani bir şey attığını görürüz yani. Çünkü ben canım sıkıldı, böyle hiçbir şey yok. Boş beleş kesiyormuşum gibi hissediyorum yani şu anda. Devam edelim. Sevgili dostlar, bir saatin sonuna geldik. Maalesef herhangi bir drop alamadık. Sadece şu zımbırtılar attı. Bunlar da iki yüzer K ediyor herhalde. Yapacak bir şey yok. Totalde bir saatte bir M civarı bir şey kasmış olduk. Biraz da artık Ardriam'a geçip Ardriam'dakini deneyeceğim. Bakalım orada bir fark var mı yok mu? Ha, bu arada bir tane de Monster Stone attı. <laughs> Vallahi var ya, acayip sıkıcı. Hiçbir şey atmıyor. Hiçbir şey yok yani. on K üzeri ayarladık. on K üzerine bile adam akıllı gelen bir çöp yok. Vesaire yok. Tamam, boş. Rahat rahat kesiyorsunuz. Amenna. Ona bir şey dediğim yok. Ama yani adamı geriyor yani bir saatten sonra. Bir saat boyunca farm atıyorsun ve hiçbir şey yok yani. Çöp dahil yok. Daha fazla da uzatmak istemiyorum açıkçası. Ee, Ardriam'a geçeceğiz. Ardriam'da da bir saatte orada takılalım. Sonrasında zaten bakarız duruma göre. Sevgili dostlarım, ya normalde HAUNGA yapıyorduk. Belli bir dönem daha kestim. Baktım herhangi bir şey atmıyor. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Boşu boşuna vaktimizi tüketmenin bir manası yok. Sabah saat şu anda sekiz, şey dokuz. Ee, Ardriam boştur diye Ardriam'a geldim tekrardan. Diğer ana karakterimize girmedik. MAGERATHON çift sulat dönmeye başladım. Bakın şu kalabalığa. Sabah saat dokuz daha ya. Gidin yatın abicim ya. <laughs> Diyecekler ki sen ne yattın lan deve diyecekler.
Neyse. Şurada biraz bir MAGERATHON döneceğim. Bakalım eğer çok fazla darlanma olmazsa çift slot güzel bırakacağını düşünüyorum şahsen. Eğer çift slot devam edebilirsek tabi. Daha geldiğim gibi bir tane ezik scroll bir de şu zımbırtıdan aldık. Aynen arkadaş geldi. O zaman biz de ne yaparız? Hem bunu döneriz hem yandaki Bloodstone slotu var, onu çiftli döneriz. En azından tek tabanca olmamış olur. Tek tabanca olmamış olur. Sizlere de keyifli seyirler. Umarım bundan aradığımız drop'u burada bulabiliriz yani. Çünkü bayağı bir can sıkıcıydı. Ne seyretmesi sarar onu ne başka bir şey sarar. Hiç gerek yok yani böyle şeylere. Haydi bakalım. Bize bol şans, sizlere keyifli seyirler.
Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces of forever that you broke. But since you left me alone, I've been high. I've been high. Lately I've been high. I've been high. I've been high. Lately I've been high. I wanna know what nobody knows. I wanna go where nobody goes. I lost my way, but I found my fighter's destiny. I don't wanna look back now, 'cause I know that I don't need your love. I won't let you take me down. 'Cause lately I've been high. I've been high. Lately I've been high. I've been high. I've been high. High.
I, I, lately I've been high.
Sevgili kadim dostlarım, ilk yarım saatimizi bitirdik. İlk yarım saatte aldığımız dropları hızlandırılmış bir şekilde zaten gördünüz. Şöylece de gösterelim. Bir tane bes aldık. Bloodstone'dan geldi. Bu zaten hepsi Bloodstone'dan geldi yanlış hatırlamıyorsam ya. Magerathon'dan herhangi bir e, scroll alamadık bu boostlar dışında. üç tane ezik bes, bir tane de orijinal bes. Zaten bizi kurtarırsa kurtaracak olan o olacak. Yani <laughs> zaten HAUNGA slotuna göre her slot bizi kurtarır gibi görünüyor. Bir de şu darlamalar olmasa çok daha güzel olacak ama bu slotu bitirmeden kessen de gitmeyeceğim. Abiler devam ediyoruz. Şimdilik videoyu kapatıyorum. Hızlandırılmış bir şekilde seyrettiniz zaten. İkinci yarım saatin sonunda e, tekrar açıp ben size ne kastık ne ettik hepsini göstereceğim. Şöyle adetlerini de ben size söyleyeyim. bir B E S, bir Dex, bir Int, bir S T R, dört tane de ezik buz. Ee, ikinci yarım saatte görüşürüz. An itibariyle tam sıfır dokuz otuz, sıfır sekiz otuzda başlamıştık. Bir saatimizi doldurduk. iki tane B E S, ee, yaklaşık beş, yaklaşık değil mi? beş tane bu ezik beslerden dokuz tane de normal scroll'ümüz var. Şimdi şunları şöyle bir ayıralım iki saatin şeylerini. Bunları böyle ayırıyoruz. Tam R P'lerimiz de gelmişti zaten. Şunları bir satalım. Ne kadar coin bırakacak merak ediyorum doğrusu. Şöyle yaptık. yedi yüz K'da buradan geldi. Toplamda üç M nakite ulaştık. Ee, ilk saatin sonunda iki M'den dört M burası. Şunların tanesi beş yüz K bizim serverda. Normal satsan dört yüz zaten. Hepsi de para edenler. beş yüz K desem bir, iki, iki buçuk da burası. dört de burada vardı. altı buçuk. yedi M diyebiliriz yani. Totalde yedi M gibi bir nakit kasmış olduk. Blockdown artı MAGERATHON slotundan. Dual dönüyoruz zaten biliyorsunuz. İkili slot. Arada geliyorlar. Bizim partide iyi. Partideki arkadaşlar da sağ olsunlar bize N P kasıyorlar. Eksik olmasınlar. Artımızı A C'mizi de veriyorlar. Vallahi şimdilik keyfim yerinde. Böyle giderse bir, bir saat iki saat daha kasabiliriz. Ee, ikinci saatin sonunda gördüğünüz gibi sıfır dokuz otuz iki on otuz iki değil de büyük ihtimalle on bir otuzda oyun saatiyle bırakırım. Yani tekrardan bir açıp gösteririm sizlere. Çünkü sabah erken daha kahvaltı yapmadım. Kahvaltı vesaire yapacağım. Sonrasında tekrardan slota geçerim. Hadi bakalım, çok fazla uzatmadan ben biraz daha keseyim. Sonrasında siz direkt bir saatin sonuna geçmiş olursunuz kardeşlerim. Keyifli seyirler. Umarım bu sefer bari bir buz alırız. Daha buz alamadık. Sevgili dostlar, bir saatin sonuna geldik. Ee, kah darlama olsun, kah normal kasmadığımız işte işimiz çıktı. Kahvaltıydı, zarttı, zurttu derken ortalama bir saate hatta geçmiş bile olabiliriz. Ama şöyle bir e, sıkıntı var. Bu alandakilere de sordum ama çoğu kişi de bilmiyor. Hani aramızda eğer bilen varsa beni bir aydınlatabilirse sevinirim. Şimdi bu çar elli dokuz levelden düşme. Stil, skill ve stat sıfırlama yapmadım. Bundan dolayı mı acaba drop sayıları bayağı bir düşük? Yoksa sadece level düştüğümüz zaman yeterli oluyor mu? Bunu bilemiyorum. Araştırdım baktım ama ya, herhangi bir yerde yazmıyor da. Ya da ben göremedim, tam bilmiyorum. Eğer aranızda bilen varsa bunu bana bir söyleyebilirseniz yorum kısmından çok çok memnun olurum. Eğer öyleyse çünkü yan karakteri elli beş yapıp onunla beraber biraz farmlamak istiyorum. Şimdi bir de herhangi bir değişiklik yoksa boşu boşuna uğraşmaya gerek yok. Derken bir boost daha aldık. Çok güzel oldu. Tam video esnasında. <laughs> Şimdi dostlar, eğer bu level değil de stat skill'i de sıfırlamamız gerekiyorsa bu yaptığımız farmların hepsi elli dokuz levelin farmı oluyor. Ama eğer fark etmiyorsa normal slotun attığı şey bunlar. Yani attığı miktar bu. Tam bilmiyorum ama artık tohumumuzu atalım. Şöyle geçelim. Kıymetli dostlar, ikinci bir saatin, ikinci mi üçüncü bir saat neyse işte tam hatırlamıyorum. Ee, üç tane buz, bir tane bez. Şu ezik zımbırtılardan da bu kadar. Şöyle gösterelim. Totalde üç tane M S aldık. Bunun dışına şu çöplerimizi hep birlikte bir satalım. Yine şükür Allah'a dört M'in üzerine çıktık. Ee, üç tane buz, üç tane bez. Totalde kaç tane? beş, altı, yedi, sekiz tane de ezik buz, yirmi yedi tane bundan, iki tane de dispel. Dex, S T R, H P bunları zaten beş yüz K'dan satıyoruz. Şunları direkt verebiliriz.
dört yüz yirmi K da buradan geldi. Fena değil. Bunları yüz K'dan satarız. Allah bereket versin. Ee, birazcık daha bakalım. Ayarlamamızı yapalım. Daha fazla video uzatacak mıyız? Yoksa e, C Z geçip bir de ağaç farmı ekleyelim mi? Veyahut bu kadar kafi deyip bırakalım mı? Ben de düşünüyorum açıkçası şu anda. Ee, çok fazla uzatmayalım. Haydi bakalım. Ben bir düşüneyim. Duruma göre sizlere haber vereceğim. Sevgili dostlar, bu bölümümüz e, genel ağırlıklı olarak Ardream ve Baze'de farm olarak geçti. Çok fazla uzatmak istemiyorum bu videoyu çünkü yeni videoya geçeceğiz hemen. E, Ardream Baze'de daha doğrusu bu karakterin level düşmesiyle alakalı mı yoksa başka bir şeyle mi alakalı, bunu tam bir anlam veremedim. Yaklaşık, yaklaşık demeyelim de tam bir buçuk saat HAUNGA slotunda durduk. Hem Ardream'da yarım saat, bir saatte Baze'de e, herhangi bir drop alamadık. Bir eme yaklaşık para kastık kasmadık diyebilirim. Sonrasında Ardream'a geçtiğimizde Bloodstone ve MAGERATHON yaklaşık bir iki saatte onu döndük. iki saatin sonu toplamda üç buçuk saatlik farmın sonunda elimize gelen itemler bunlar. Level kasarken elli beşe atlayacağım derken bir tane B B almıştık. Onu da aldım üzerime. Şöyle üç tane bez. Bir tanesi iki M'den, burası altı M. üç tane de busumuz var. bir üç yüzden üç dokuz yüz de burası. dört üç dokuz yüz daha yedi dokuz yüz. Şunlar zaten beş yüz K hepsi. bir. Burada da bir yaklaşık bir üç M de burada var. yedi on M yapıyor. Şu zaten altmış K. altı yüz on tanesi altı yüz. yirmi tanesi bir M. iki buçuk da burası. Yani toplam on üç. on üç M civarı, on üç on dört M civarı bir e, farma ulaştık. beş M'de nakit kastık. on dört M yaklaşık bir düz hesap yirmi M diyebiliriz. üç saatte hani yok yoksul kastığımız para ortalaması bu. yirmi M bile yok da gerçi işte siz öyle anlayın. beş, beş buçuk M civarı bir nakit akışı sağlıyor bu slotlar. Ben mi şanssızdım yoksa level düştüm, skill stat sıfırlamadım, bundan dolayı mı drop az düştü, anlam veremedim. Ama kırk beş level karakteri elli beş yapıp bir de onunla aynı videoyu çekeceğim. Hani dropta farklılık var mı yok mu orada bir görmek istiyorum. E, çünkü anlatılanlara göre farklılıklar var diyen var, hiçbir şey yok diyenler var. Hani böyle bir karmaşa içerisindeyim kafamda. Bu videomuz da böyle oldu dostlarım. Seyrettiğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Ee, bir sonraki bölüm tamamıyla bu karakterimizle alakalı olacak. İşte yine aynı şekilde uzun soluklu bir farm olacak bunda. Sonrasında işte J R'lerimiz, etkinliklerimiz vesairemiz upgrade yapabilirsek üç beş birkaç upgrade yaparız. Drakilerimize gireriz vesaire.
E, karakterimizi ilerletmeye yönelik güzel bir bölüm sizleri bekleyecek inşallah. E, kanalımızda katıl butonunu da aktif ettik. Destek olmak isteyen arkadaşlar destek olabilirler. Kişilerle, yani bu katılıp destek olan kişilerle özel ayrıcalıklı içerikler üretme gibi, oyun içerisinde video dahil olma gibi, ne bileyim işte Discord sunucumuzu oluşturacağız. Discord sunucumuzda ayrı bir oda e, tahsis etme gibi, hani bu tarz etkinliklerimiz olacak ve özellik ayrıcalıklarımız olacak. Katılırsanız beni çok memnun edersiniz. Çarımızın gelişimine sizlerin de bir katkısı olmuş olur. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Çok konuştum. Bir sonraki bölümde karşılaşmak üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.